Merhabalar, ben DeFactoFIT fizyoterapi uzmanı Ezgi Adıgüzel. Bu dersimizde sizlerle kamburlaşmayı engelleyecek egzersizleri konuşacağız. Öncelikle omurgayı egzersiz hazırlamakla başlayacağız. Bu sadece bu dersimiz için değil, sizin yapacağınız tüm egzersiz programları ve dersiniz için geçerli. Sırt bölgesi ve boyun bölgesi çalışacağımız için öncelikle omurgayı buna hazırlamakla başlayacağız. Yan dönerek göstereyim. Çene pozisyonuyla başlıyoruz. Omurga çeneden kuyruk sokumuna kadar devam eder. Ve bizim çalışacağımız bölgede çene ve omuzlar ve kaburgayı kapsadığı için bu bölgeyle alakalı ısınma yapacağız. Çenenizi bir kızak üzerinde gibi düşünün. Tam karşıya ve dik baktığınızda öne doğru uzatıp nefes verirken geriye doğru çekmenizi istiyorum. Burada sanki kafamızın üzerinde bir ip var ve biri bizi yukarıya doğru çekiyor. Sadece çenemizin kaydığını hissedeceğiz ve yukarı aşağı bakmadan nefes alıp uzatacağız. Nefes verirken çekeceğiz. Alıp uzatacağız. Al nefes uzat. Bu sırada omuzlar rahat. Tam karşıya bakıyoruz. Başımız yukarı aşağı hareket etmiyor. Çekebildiğiniz kadar geri çekin ve boynunuzun arkasını hissetmeye çalışın. Nefes aldık. Verirken ağzını kullan. Alırken burnundan nefes al. Ve son kez. Peki bir alt segmente indik. Hala boyun bölgesindeyiz. Omuzlarla devam edeceğiz. Nefes alırken omuzlarını kulaklarına doğru çek. Nefes verirken kürek kemiklerin arkada değsin ve sıkışsın. Yuvarla. Bunu gün içerisinde sırtımız ağrıdığında zaten yapıyoruz. Yuvarla ve aşağı bastır. Burada kal. 5, 4, 3, 2, 1 ve gevşe. Omuzlar ne kadar öne geldi. Nefes alırken çek. Nefes verirken sıkıştır ve yuvarla ve bastır. Burada kal. 5, 4, 3, 2, 1. Gevşe. Bastırdım. 5 tekrarda sırt ve boyun kaslarımı aktive edeceğim. 3, 2, 1. 2 tekrar daha. Birbirine değdiğinden ve sıkıştığından emin olun. Son noktada kalın, acele etmeyin. Egzersizi hızlı yapmayın. 2, 1 ve gevşe. Son. Nefes al. İyice sıkıştır, yuvarla ve bastır. 5, 4, 3, 2, 1 ve son egzersizde bütün yolu gelme, yarım yol gel. Hala sırtın aktif. Çeneni geriye sabitledin. Yuvarladık ve bastırdık. Son tekrarımızda tamamen bütün yolu gelmiyoruz, yarım yol. Birazcık.
Bu kadar değil. İyice çektim, abarttım ve birazcık bıraktım. Yukarıdan başlamıştım, çenem gerideydi. Omzumu cebine yerleştirip yarım yol geldim egzersizlerimin ardından ve geldim kaburga bölgesine. Sırt bölgesi ne demiştik? Boyundan başlıyor, kaburgaya kadar devam ediyor. Dolayısıyla önce omurgayı sabitleyeceğiz. Elleri göğüs altına koydum ve derin bir nefes aldım. Balon şişirir gibi eller birbirinden ayrılana kadar. Ve nefes verirken ellerle kaburgaları destekliyoruz. Ve balonu söndürüyoruz. Tekrar derin nefes. Ve nefes verirken sıkıştır. Bir daha aldık nefes. Ve nefes verirken sıkıştır. Bütün nefesi tükettiğine emin ol. Tekrar. Ve nefes ver. Son. Aldık nefes. Biraz baş dönmesi olabilir bunda. O yüzden oturarak çalışabilirsiniz. Ayakta da çalışabilirsiniz. Ayna karşısında olması daha yararlı olur sizin için. Söndüğü noktada bir elini bırak ve tek elini karnına doğru al. Burada diyafram aktivasyonu çalışacağız sizinle. Kor bölgesine hazırlıklı olacak bu. Nefes alacağım ve verirken hapşırır gibi fırlatmalar yapacağım ve burada elimin sektiğini hissedeceğim. Hala kapalı. Burada nefes alıp verebilirim. Konuşmaya devam edebilirim. Buradayken nefes aldım ve sekmeyi hissedeceğim. Aldım nefes, küçük şişmeden. Aldım nefes ve 3, aldım ve 4, aldım ve 5, aldım ve 6, aldım ve 7, olabildiğince elini sektir. 8 ve son. Dolayısıyla kaburga bölgemi daha derinden aktive etmiş oldum. Uzun oturuşta çalışabilirsiniz. Bunu ayakta bir kapı koluna geçirerek bandınızı çalışabilirsiniz yine aynı şekilde. Çıkıp yüzünüze çarpmayacağından emin olduğunuz bir noktada çalışın lütfen. Uzun bir oturuşa geçtim. Burada benim için dik oturma önemli. Eğer arka bacağım kısaysa ve yeterince dik oturamıyorsam koltukta oturmayı tercih edebilirim. Dizlerim bükülü bir şekilde. Ya da biraz dizlerini bükerek kendini rahatlat. Bandını tarak kemiklerinin altından geçir. Dik oturabiliyorsan dik otur, yoksa dizlerini bük. Belki biraz direnci arttırmak için bandını sarabilirsin. Ayak bileklerini kendine doğru çek ama bandın kaçmasın. Karşıda nefes al. Çektiğinde dirseklerin omzunla aynı hizaya gelsin ve 90 derece kadar bük. Kapanmasın, açılmasın. Al karşıda nefes.
Al karşıda nefes ve verirken ve bunu yaparken gövden geriye gitmesin. Gövdeni öne doğru it, göğsünü aç. Al nefes uzat. Al nefes uzat. 4. Al nefes uzat. Al nefes. Son 3. Çektiğinde arkanın titrediğini hisset. Yavaş dön. Son bir tane daha. Ve bırak. Egzersizleri 2 set çalış, hatta 3 set çalışırız biz. Tekrar sayısı 8, 10, 12. Advanced seviyede 15 olarak devam eder. Yani biz 10 egzersiz yaptıysak 3 çarpı 10 yapmalıyız. Ders süresi boyunca 2 set yapılır. Bir tanesi sizlere ödevdir. Aklınızda kalan bütün egzersizleri gün içerisinde çalışabilirsiniz. İkinci setimize başlıyoruz. Egzersiz arası dinlenmeyi 10 saniyeden fazla tutmuyoruz. Çünkü kaslar aşırı gevşeme sağladığında tekrar ilk yaptığınız 5 egzersizin aslında bir ısınma niteliğinde olduğunu sakın unutmayın. Aralarda çok dinlenme yapmıyoruz. Kapasitemize göre direnç tercih ediyoruz. Belki tekrar sayısını azaltabilirsiniz. Tekrar pozisyonumu aldım. Ayak bileklerim kendime doğru dik oturuştayım. Oturma kemiklerini hisset. Göğsünü aç. Omuzların rahat. Ne demiştik? Çene geride. Omuzları yerleştir. Kaburganı söndür. Aldım nefes karşıda ve aldım. Aç göğsünü. Ve 3, 4. Kalmaya çalış son noktada. 6, 7, 8, 9 ve 10 yaptım. Biraz dinlendim. Kürek kemiklerimin arasını hissediyorum. Bunlar kürek kemiklerini birbirine çekerek aslında omuzların geriye gelmesini sağlıyor. Gün içerisinde oturarak, uzun oturuşta, ayakta, koltukta bile çalışabileceğiniz bir egzersiz. Bunun için banda ihtiyacınız yok. Belki esnek bir kadın çorabı bile işinizi görebilir. Şimdi açımızı değiştiriyoruz. Daha farklı, aynı bölgede ama daha farklı bir kas grubunu çalıştıracağız. Kolları 45 derece kadar açtım çünkü düz tutarsam yere değiyor. Sürtünme istemiyorum. O yüzden kol boyuna göre bir açı belirle kendine. Yine aynı pozisyondayım. Dik oturuştayım. Ayak bileklerini çekebildiğin kadar çek ama bandın kaçacaksa uzat. Nefes aldım. Nefes verirken yine göğsümü açarak geri çektim. Son noktada kal ve bırak. 2. Uzat. Aç göğsünü çekerken. 3.
4, 5, 6, 7, hiç acele etmiyorum. 8, burada omuzlar yukarı kaçmasın, bastır. 9 ve 10 yaptım. Biraz dinlendim. Şu an sırtım genel anlamda daha aktif. Bunun amacı ne dedik? Omzu geriye çekip dik duruşu sağlamasıydı. Kamburluk içerisinde de yaparız. Kamburluğu önlemek için de yaparız. Sırt kaslarımız gün içerisinde daha az aktif olan, kapanma eğilimindedir çünkü göğüs kafesimiz. O yüzden daha az aktif olan kas gruplarıdır. Onları çalıştırmak için ekstra efor sarf etmemiz gerekir. Yeterince dinlendikten sonra ikinci setimize başlayabiliriz. Dik oturduğundan emin ol. Her egzersizin başında başlangıç pozisyonunu tekrar tekrar ayarla. Nefes alırken karşıya bak ve nefes verirken 1, aç iyice göğsünü abart. 2, 3, 4, boynun düz, çenen geride. 6, çek iyice dirsekler bükülmesin. 7, 8, 9 ve son. Burada kal. Vuruş yapacağız. Pilates'te çok gördüğünüz bir hareket. Genelde hundreds olarak görüyorsunuz. Ufak ufak çekmeler yapacağız ve nefesle eşlik edeceğiz. 10 tane yapabilirsiniz. 30 saniye yapabilirsiniz. Ama başlangıçsak 10 vuruş yeterlidir. 10, 9, 8, 3, 2, 1 ve bırak. Biraz kolunuzun arkasına da yansıdığını hissedeceksiniz ama sırt bölgesi şu an inanılmaz çalıştı. Hemen araya bir mobilite koyalım. Kaslar da o sırada dinlensin. Kaktüs egzersizi. Bunu mutlaka görmüşsünüzdür. İnternette de birçok video içerisinde kullandığımız bir mobilite egzersizi. Yine 90'a 90 kuralı benim için çok önemli. Omuz ve sırt bölgesini çalıştırmak istiyorsam şu açı benim için çok önemli. Şu açı. Açık pozisyona geleceğim. Kaktüs egzersizi. Peki ben ne öğrendim? Kaburgaları kapalı tutmalıyım. Bel bölgeme gidiyor çünkü hareket. Kapattım ve karşıya bakıyorum. Avuç içlerim tam karşıda ve birbirine paralel. Nefes aldım ortada ve nefes verdim. Önce bir tarafa döneceğim. Çok kolay görünen, çok teknik bir egzersiz. Burada ellerin kapanmaması gerekiyor. Şimdi diğer taraf. Açık olan elimin sırtı şu anda sıkışıyor. Aktif. Ve diğer elim o sadece onu takip ediyor. Ortada nefes aldım. Ve Ortada nefes aldım. Ortada nefes aldım. Son noktada kalmaya çalış. Gerçekten kolunu geri it. Başınla takip et. Amaç çok fazla dönmek değil, sırt bölgeni aktive etmek. Ortada nefes al. Ortada nefes al. Sırtının daha aşağıya yayılan bir kas grubunu hissetmeye başladın. Ve al nefes ve biraz dinlen. 10 saniyenin sonunda ikinci setimize geçebiliriz. Tekrar aynı hareketi yapıyoruz. Ellerimi açtım. 90 derece kaldırabildiğin kadar kaldır ve elin geriye gidebildiği kadar gitsin. Çünkü ancak o zaman istediğimiz kas grubunu çalıştırıyoruz. Ne dedik? Kaburgayı söndür. Ve hazır. Aldım nefes. Nefesin tükenene kadar bir tarafta kalmaya çalış. Al nefes ortada. Önemli olan açtığın kol. Al nefes ortada. Ne dedik? Diğeri takip ediyor. Al nefes ortada. Bakışların tam elinin ortasında ve karşıya, çenen geride. Bunu dersin başında öğrendin. Aldın ortada ve son kez ortadayım ve ortaya geldim ve bıraktım. Her zaman başlangıç pozisyonuna dönüp egzersizi sonlandırıyoruz. Birden egzersiz bırakmıyoruz. Peki şimdi kuru yüzme yapacağız. Aslında sırt bölgesi için yine en çok tavsiye edilen spor branşları yüzme, mutlaka duymuşsunuzdur. Biz bunu susuz halini, kuru yüzmeyi yapacağız. Yüzüstü pozisyona geçiyoruz. Yüzüstü egzersizlerde leğen kemiklerinizin battığını hissediyorsanız karnınıza çok ince bir yastık veya petle destek verebilirsiniz. Ya da yine kaburgalarınızın battığını hissediyorsanız. Yüzme yapacağımız için burada kalçalar aktif. Ayaklar yere değmiyor. Belki dizleri de kaldırabilirsiniz. Bütün sırtınızın aktif olduğunu hissedeceksiniz. Önce kaktüs egzersizinde gibi 90 dereceye ayarladım elimi ve dirseğimi. Sonrasında bakışlarım aşağıda. Ne öğrenmiştik? Çeneyi geriye çektim. Ve ellerimi de yer temasını kopardım. Çok zorlandığınızı ya da bel bölgesinde ağrı hissediyorsanız ayaklarınızı yere bırakabilirsiniz. Ellerimi uzattım. Aldım nefes ve verirken başımı kaldırmıyorum. Hala aşağı bakmaya devam ediyorum. Nefes alırken biraz yaklaşıyorum. Nefes verirken çekiyorum. Göğüs kafesime kadar kasılmayı hissediyorum. Aldım nefes.
Son 3. Al nefes. Son 2. Bir tane daha yaptım. Ve bırakıp dinlenebilirsin. Ya da kalkabilirsin. Hala sırt bölgeni hissediyorsun. Ayaklarını da indir ve gevşe. Çünkü biraz sırtına ve beline yayıldığını hissediyorsun kasılmanın. Boynunu hissettin geri çekerken. Peki, dinlendiğimize göre ikinci sete geçebiliriz. Tekrar pozisyonlamamı yapıyorum. Önce kalça aktif. Ayak temasını kes. Elleri ayarla ve yer temasını kes. Çenen geride. Avuç içlerinin arasına bakıyorsun yere. Aldın nefes. Al nefes. Kalkarken dirsekleri abartabilirsin. Seni zorlamıyorsa. Son noktada kalmaya çalış. Hiçbir zaman hızlı dönmeyeceğiz dedik. 3 tane daha yapalım. 2 tane daha. Ve 1. Ve dinlen. 10 saniye dinlendim ve ikinci setim için tekrar en baştan pozisyonlamamı yapıyorum. Kalçaları sık. Bacakları burada yapıştırabilirsin birbirine zorlanıyorsan. Ya da arasında bir top tutabilirsin ya da bırakabilirsin. Sabitledim, popo aktif ve elleri koydum. Sonra yer temasını kestim. Çenem geride ve boynum uzun. Aldım nefes. Al nefes. Burada dirsekleri biraz abartabilirsin sırt bölgeni hissetmek için. Kanat açar gibi. Aldım. Son 3 tane. Son 2. Son 1. Ve dinlen. Şimdi açıyı değiştireceğiz. Biraz daha zor olan ve daha kuvvetsiz olduğunu gördüğümüz bir kas grubuyla çalışacağız. Hala yüzüstüyüz. Ve bu çalıştığımız aşamalar bizi kuru yüzmeye doğru geçirecek. Şu an hazırlık evresindeyiz diyebiliriz. Ellerimizi 45 derece açık uzatacağız. Pozisyonumu aldım. Yüzmede neydi? Kalçayı kastım ve ayaklar yerden temasını kesti. Burada baş parmaklarım tavanı gösteriyor ve uzattım. Yer temasım minimum. Bu aslında çok küçük bir açıda kalkacak. Çünkü bu kas grubu dediğimiz gibi yeterince kuvvetli bir kas grubu değil.
Çenem geride, boynumu yukarıya doğru uzattım. Aldım nefes. Aslında bu kadar. Eğer buna gövde eşlik etmek istiyorsa doğru değil. Gövdeni tut. Al nefes. 3. İleri seviyelerde bunu ağırlık eşliğinde yapabilirsiniz. Ama biraz zor olduğunu göreceksiniz. Son 3. Son 2. Ayağını indirebilirsin. Son 1. Ve dinlen. Kaburgalarının ardını hissediyorsan biraz dirseklerin üstüne gel. Ya da biraz kalk, otur. Rahatlat gövdeyi. Biraz bekledikten sonra ikinci setimize geçiyoruz. Ne demiştik? Her hareketin en başında tekrar tekrar pozisyonlama yapmalıyız. Çünkü gövde bozulmuş olabilir. Yüzüstü yattım. Önce kalçamı aktive ettim. Ayaklarımı uzattım. İstersen yerde yapalım bu set. 45 derece dirsekler dümdüz uzattım. Yumruğunu sık, baş parmağın tavanı gösteriyor. Peki geldik omurgaya. Şu an düzgün bakmıyorum. Çenemi içeri çektim. Boynum uzun. Şimdi yer temasını kestim. Aldım nefes. 3, 5, 7, son 2, son 1, 10 yaptık ve dinlendik. Şimdi ne yaptık? Önce 90 derecede çektik, sonra 45 dereceye uzattık. Şimdi gerçekten yüzme egzersizi yapacağız. Bütün arka zinciri aktive edeceğiz. Kolları dümdüz uzattım. Avuç içleri birbirine baktı. Ayak temasını kestim. Yine 10 saniye ve 30 saniye arasında dayanabildiğiniz kadar ve nefesinizi kontrol edebildiğiniz kadar ve kalp çarpıntınızı devam edebilirsiniz. Uzattım, nefes aldım. Verirken çapraz kol ve bacak kalkıyor. Hala bakışım aşağıda, çenem geride. Gerçekten yüzüyorum.
Son 10, 9, 8, 4, 3, 2 ve 1. Dinlendim. Biraz burada hissedebilirsiniz. Dediğim gibi karın bölgesinden kendinizi destekleyebilirsiniz. Biraz dinlendikten sonra ikinci sete geçiyoruz. Biraz dinlendim ve ikinci setime geçiyorum. Tekrar pozisyonladım. Kalça aktif, ayaklar havada. Kolları ne dedik? Karşıya uzattık. Çene geride. Al nefes ve bir 10 saniye daha. Bu böyle devam eder. Bir 30 saniye kalırsan süper olur ama en az 10 saniye dedik. Ve istediğin zaman bırakıp dinlenebilirsin. Biraz omurga hareketinin kısıtlandığını da görebiliriz kamburluk konuştuğumuz zaman. Henüz kamburluk oluşmadıysa, sadece omuzların öne geldiğini hissediyorsak da bunu yapabiliriz. Yogada da çok görürüz, kobra position deriz. Biz bunu bir akış içerisinde yapacağız ve omurları tek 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 rahatlatacağız. Eller yüzüstü pozisyonda, göğüs yanında. Hala içeri bakıyorum. Önce başla birlikte, ne dedik, omurga yukarıdan başlıyor. Önce başla birlikte nefesimi aldım. Yuvarlamaya başlıyorum. Sonra elimle destekliyorum. Son noktaya geliyorum ve kalıyorum. Burada birkaç nefes alıp verebilirsin. Sonra nefes alırken önce dirsek. Sonra tek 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 omurlar ve başın tekrar başlangıç pozisyonuna geldi. Haydi bir tekrar daha. Belin ağrıyabilir, biraz rahatlatabilirsin. Nefes alırken. Döndüm. Son tekrar. Nefes aldım ve verirken. Yukarı bakmaya çalış ve burada omurganı rahatlat nefesle. Ve dön. Peki, son bir mobilite ve aktivasyon egzersiziyle sonlandıracağız. İki elim ayağımın iç kısmında. Aynı taraf elim yerde sabit. Yere değiyorsa yere koyabilirsin ama kambur olmadığından emin ol.
Diğer elim ensemde ve dirseği kocaman açtım. Boynum dümdüz, nefes aldım ve nefes verirken çevirdim. Açabildiğim kadar açtım. Nefes verirken sırtının aktif olduğundan emin ol. Elin yerde olursa böyle görünecek. Dengene dikkat et. Aldın nefes. Ver nefes, dirsek hiç kapanmasın. Bunu 8 tekrar yapabilirsin. Isınma ve soğumaların tekrar sayısını azaltabilirsin. Set sayısını azaltabilirsin. Ancak yapmamazlık yapmıyoruz. 3 tane daha yapalım. Aldım nefes. Son nefes. Ve kalktım. Ayak değiştirdim. Şimdi sırt tarafından göreceksiniz egzersizi. Tekrar öne aldım. Dengeni kurduğundan emin ol. Avuç içlerini yere doğru yaklaştır. Dışarıda kalan elinle enseni tut ve dirseği aç. Karşıdasın. Şu anda ayağına bakıyorsun. Aldın nefes. Al nefes. Al nefes. Ve sıkıştır. Karşıya bak. Omurgan rahat. Aldın. Nefesini uzatabildiğin kadar uzat. Son 3. Son 2. Ve bir tane daha yaptık. Ve önce başlangıç pozisyonu, sonra kalktım başım dönmeden oturdum. Bugünkü dersimiz bu kadar. Kamburluk için egzersizler yaptık sizinle. Omurgamızı hazırladık, ısındık, sırt bölgesini çalıştırdık ve soğumayla birlikte dersimizi sonlandırdık. Bir sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle.